Merhaba, O İş Öyle Değil programımıza hoş geldiniz. Merhaba hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Siz de iyisiniz herhalde. Çok güzel gülüyorsunuz. Acaba ne soracaksınız diye merak ediyorum.
Bugün çok ilginç bir konu gözüme çarptı. Dedim ki kimden alırım ben bu konu, bu ilginç konunun cevabını? Gene dedim alsam alsam Nermin Taylan'dan alırım. Çünkü ilginç soruların ilginç cevapları. O işin öyle olup olmadığını ben sizinle öğreniyorum.
Estağfurullah.
İzleyicilerimiz de sizinle öğreniyor.
Estağfurullah.
Şimdi biz hep bahsederiz işte Kanuni, Hürrem'in büyük aşkı, dünya üzerinde birçok ülkede kanun koyucu ismine hitaben, işte babasını alt eden kişi, işte Makbul İbrahim'in padişahı. Ama bir de şöyle bir şey kulağıma çalındı. Kanuni Sultan Süleyman çok mu takı takar, çok mu kıyafetine süslü, yani şimdi o tabiri kullanmayayım diye düşündüm ama hani yanlış anlaşılmasın.
Süslü giyinir değil mi?
Şimdiki tabirle 21. yüzyıl tabirle süslü bir padişah mıydı?
Hı hı.
Yani böyle bir rivayet var. O iş öyle midir hocam? Kanuni süslü müdür? <laughs>
Şimdi aslında hani birçok ülkede kanun koyucu, evet bugün Osmanlı coğrafyası üzerinde irili ufaklı 64 tane devlet var. Yani resmi olarak 48 ama hani gayri resmi olarak 64'ü buluyor bunlar. Tüm bu coğrafyada Osmanlı hükmediyordu ve bugün birçok devlete evet kanun koyucu diyebiliriz Yavuz Sultan Selim ama Kanuni Sultan Süleyman için ama bir taraftan da baktığımız zaman çok uzun bir saltanat serüveni var ve biz ona kanuni demedik, Avrupa kanunu dedi.
Evet. Süleyman'ı. Evet.
İşte Fransa kralına sanki ben ki vesaire gibi hani sen kimsin ki der gibi mektuplar yazan, hükümdarlara taç giydiren, nice milletlere kös dinleten, hatta Osmanlı bir yere geldiğinde bir yere ayak bastığında orayı bir daha terk etmez dedirten padişah Kanuni Sultan Süleyman.
Evet. Terk etmez. Evet.
Bu hep söylenir ama Kanuni biliyorsunuz hani mücevher aslında üstadıdır. Yani tabii tabii zanaatkardır, mücevher işler.
Evet, bir de öyle bir hayata bakış açısı var yani, zanaatkar.
Yüzük yapar, kolye yapar. O yüzden iyi bir sanatçıdır, iyi bir sanatkardır.
Biliyorsunuz ki Türkiye'de Hürrem Yüzüğü diye bir şey çıktı bir dönem.
Evet, diziden mütevellit de böyle bir şey çıktı.
<laughs> Evet hocam.
Biz bunun var mıdır yok mudur onu çok fazla bilmiyoruz da.
<laughs> Ama buradan öğrendik ki Kanuni Sultan Süleyman gerçekten iyi bir kuyumcuymuş. Ben ilk defa öğrendim.
İyi bir kuyumcu. Çok çok iyi bir kuyumcu. Çünkü o, hatta kuyumculuğuna gidecek olursak şöyledir. Trabzon Sancak Beyliği yıllarında biliyorsunuz Trabzon'da doğar ve Trabzon Sancak Beyliği'nde işte babası Trabzon Sancak Bey'i Yavuz Sultan Selim orada aldırdığı eğitimlerle birlikte ki süt kardeşi Yahya Efendi'dir.
Yahya Efendi.
Yahya Efendi'nin de babasından da aynı zamanda ders almakla birlikte bir Rum kuyumcudan ders alır. Ya daha çok küçük yaşlarda ders almaya başlar. O yüzden çok iyi bir kuyumcudur. Öyle hani iki tane yüzüğü yapmış bir insan değil, bizzat en ince noktasına kadar işlemeyi bilen bir zanaatkardır Kanuni Sultan Süleyman.
İşin ehli.
Tabii bundan mıdır, başka bir şeyden midir bilinmez. Ama hep ne derler? Hani bu işte bugün internette baktığınız zaman birçok yerde görebilirsiniz ya da kulağımıza mutlaka çalınmıştır. Bir gün Kanuni Sultan Süleyman şehzadedir, Yavuz Sultan Selim de padişahtır ki Yavuz Sultan Selim de çok sade giyinmeyi seven bir padişahtır. Yani o anlatılır. Hatta bir gün huzuruna bir elçi gireceğinde Hasan Can ona der ki sultanımız üzerinizde sadece beyaz bir kıyafet var. Müsaade edin hani kürkünüzü ve şaşalı kıyafetlerinizi getirelim dediğinde o da der ki işte kılıcı zaten çok var istemez. Sonra içeri girer elçi ve çıkar. Elçiye sorduklarında ne gördün içeride? O da kılıcından başka bir şey <laughs> görmedim der, kılıcının parıltısından. Yavuz Sultan Selim de işte der ki işte bizim kılıcımız karşımızdaki insana böyle gözüktüğü müddetçe biz nice işte zaferlere ulaşırız diye bir şey zikredilir. Yani beyaz entariyle aslında sarayında devlet işleriyle hemhal olan bir padişahtı. İşte tam bu hengamede de yine böyle beyaz bir kıyafetle sarayda devlet işlerine arzlara bakarken Yavuz Sultan Selim Topkapı Sarayı'nda Şehzadesi Yavuz gelir yanına ve öyle bir giyinmiştir ki takmış, takıştırmış, simli işte kıyafetler ve mücevherler harikulade. Yavuz Sultan Selim de der ki oğlum hani madem sen böyle giyineceksen annenle giysin.
Evet.
Hani o kadar süslenmişsin ki artık kadınlara bir şey bırakmamışsın der. İşte hep buraya kadar anlatılır.
Evet.
Tamam, burada kesilir bu hikaye. Ama ruhun ruha dokunması, belagatın kişiyi bulmasıdır aslında buradaki mevzu. Evet, Yavuz Sultan Selim bunu söyledi ama Kanuni cevaben ne dedi acaba?
Ne dedi?
Bakın Kanuni da şöyle izah ediyor. Hemen kıvrak zekasıyla ihtişamlı giyinmem cihan padişahı olan pederime hürmetimden ileri gelir. Siz zaten mülkün sahibi olduğunuz için hürmet göstermeniz gereken kimse yoktur. O yüzden ben böyle giyinirim der. Yani aslında padişah sensin, ben sadece sana hürmet etmek için giyerim der ve biraz affeder babası onu. Bu bir hikayedir, böyle anlatılır.
Yaşanmış mıdır, yaşanmamış mıdır bilinmez ama tarihimizde harikulade, harikulade bir baba oğul vardır.
Evet.
Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman iyi ki varlardır ve belki de ömrü hayatlarında İslam'a yapmış olduğu hizmetler hala devam etmektedir. Gani gani rahmet olsun.
Boşuna, amin, boşuna Hürrem o kadar büyük aşkını nakşetmemiş, yazmamış.
Evet.
O da ona belki bir yüzük yapmamıştır. Çok şey yapmıştır bizim günümüze gelmeyen ama o aşkı yaşamışlar. Zanaatkarlığına, büyük kanun koyuculuğuna hürmeten rahmet olsun kendilerine, hepsine inşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sormak istediğiniz sorularınızı, önerilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.